Merhabalar, ben Kerim Fırat. Bu dersimizde Android ile e, kamera ışığını e, yakıp söndüren bir uygulama geliştireceğiz. E, yani flash'ı kontrol eden bir uygulama olacak. Tercih edeceğimiz sürüm dört nokta iki Jellybone sürümü ki e, Jellybon'la ilgili e, bir e, tanıtım, özellikle proje oluşturma ve emülatör oluşturma aşamalarıyla ilgili bir e, eğitim e, paylaştım. Ee, ona değinmeyeceğim artık. Yani yeni sürüm ile proje oluşturma ve diğer aşamalara değinmeyeceğiz. Şimdi e, ne kullanacağız arkadaşlar? Bir image view kullanacağız. Burada e, ışığın e, yanıp e, yanmamasıyla ilgili bir image çağıracağım. Yani bir resim çağıracağım. Resmim e, res altındaki bir dizin altında yer alıyor. Bir de toggle buton kullandım. E, iki e, duruma sahip bir buton ki form widget altında buna erişebilirsiniz. Hemen aktivite kısmına geçiyorum. Zaman kaybetmemek için toggle butonların I D'sine ve image view'in I D'sine eriştim. Şimdi e, flash durumunu, yani ışığın durumunu kontrol edecek. E, çünkü birkaç metot, e, pardon bir metot daha kullanacağım. O nedenle global alanda bu tanımlamaları e, yapmam gerekiyor. Durum diyorum. Varsayılan olarak uygulama açıldığında ışığın kapalı olduğuna dair bir e, belirteç false değerini veriyorum ve bir de diğer e, metotta kullanabilmem için e, kamera referansını oluşturuyorum arkadaşlar. Kamera ve gerekli kütüphanelerimiz, paketlerimiz de yukarıda olduğu için e, dolayısıyla sıkıntı çıkarmadı ve hemen e, cihazın kamera desteği olup olmam olmadığıyla ilgili bir metot oluşturacağım. Private boolean tipinde bir değer döndürsün. E, ne diyelim? Boolean e, kamera desteği var mı şeklinde bir isminde bir metot. E, bu metotta context e, this get application context e, metodunu çağırabilirsiniz. E, paket manager, paket yöneticisi çağırıyorum get packet manager metodu ile. Ee, burada bir if oluşturacağım arkadaşlar. Hemen şurayı kopyalayalım. Ee, has system feature, ee, yani sistem durumuyla ilgili bir metot çağırıyorum ve burada Package Manager üzerinden e, feature kamera sabitini çağırıyorum arkadaşlar. Android e, hardware kamera e, string olarak da bu e, parametreyi oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Eğer ki sistem bir kameraya sahipse, destekliyorsa dolayısıyla true döndürecek. Aksi takdirde false döndürecek. E, boolean e, şöyle yapalım. Durum false olur, olsun. E, else kısmında eğer bir e, kamera var ise sisteme sistemde, yani cihazımız bir kamera destekliyorsa true değeri döndürsün. Artık burada false değeri verdiğim için dolayısıyla tekrar bir false'a gerek yok ama yine verelim ve return durum diyorum. Evet, burada e, basit olarak sistemin e, yani cihazın bir kameraya sahip olup olmadığını sınadık. E, has system feature, yani sistem durumu ile ilgili package manager ve feature kamera durumu dedik. E, burada false değerini kontrol ediyoruz. E, ve ne yapalım? Şuradan çağıralım e, bu metodu. Şimdi if oluşturuyorum ve kamera desteği var mı metodunu buraya çağırıyorum arkadaşlar. Kamera desteği var mı? False ise return desin, e, uygulamayı kessin. Aksi takdirde kamera üzerinden e, evet, open static metodunu çağırsın. Kamerayı açsın. Kamerayı açtıktan sonra final parametre ve kamera e, get parameter metodunu çağırıyoruz arkadaşlar ve daha sonra button click eventine artık geçebiliriz. Şöyle tamamlayalım. Bir e, if oluşturuyorum. If ile şuradaki durumu kontrol edeceğim. Durum true ise e, demek ki ışık açıktır. O nedenle ne yapacağız? Işığı kapatacağız. Parametre diyorum. Set flash mode, set flash mode string tipinde bir parametre alıyor. Parameters ee, ve burada flash mode off deyip e, flash'ı kapatıyoruz arkadaşlar ve duruma false değerini atıyoruz. Yani ışığı kapattık. Işık kapalı. Aksi takdirde ışığı yakacağız. Yine aynı şekilde parametre set flash mode e, burada parameters flash mode auto var. Otomatik, e, kapalı, açık ve e, diğer e, ayarları var ki şimdi bunu kullanacağız. Torch kısmını kullanacağız. E, flash şeklinde olması için. Kamera set parameters diyoruz ve parametremizi buraya veriyoruz. Çünkü e, flash'ımızı açtığımızda dolayısıyla ka- kameramızla ilgili de ayarlar yapmamız gerekiyor. Kamera e, start preview ve durum true ediyoruz. Yani kameramız açık. E, burası e, tamam arkadaşlar. Şimdi e, an, Android'in manifest dosyası tarafına geçeceğiz ve burada e, yine e, birkaç ayar izin vermemiz gerekiyor. O S E, permission Android name diyoruz ve burada Android permission e, ve kamera. Yine aynı şekilde O S E S permission Android name ve burada da yine aynı şekilde Android hardware kamera. Ee, iki şekilde de kameramızı kontrol ediyoruz arkadaşlar. Ee, izni veriyoruz. Ee, ve şimdi tekrar aktivite kısmına gelelim. Burada uygulama e, sonlandıktan sonra, yani uygulamadan çıkıldıktan sonra kameraya, yani flash'ı eski haline getirsin, kapatsın, serbest bıraksın. O nedenle ne yapacağız arkadaşlar? İlgili aktivitenin e, on stop metodunu override edeceğiz. Bakalım on stop nerede? Yine e, on pause. Evet. On stop. Tamam. On stop metodunu alıyoruz. E, daha doğrusu eventini alıyoruz ve buradaki oluşumu tamamlıyoruz. If diyoruz. E, kamera eğer ki null değilse, dolayısıyla kamera e, release deyip kameramızı artık serbest bırakıyoruz. Burası tamam. Şu kısım arkadaşlar uygulamadan çıktıktan sonra e, dolayısıyla on stop kısmı çağrılacak ve e, kamera serbest bırakılacak. Bütün e, durumları kapatılmış e, hale gelecek. Burada ne yaptık arkadaşlar? Öncelikle kamera desteği var mı yok mu diye cihaz üzerinde bir durum kontrolü yaptık. Eğer ki kamerayla ilgili işlemler yapıyorsanız dolayısıyla bu kontrolü yapmanızda yarar var. Bazı cihazlar kamera desteklemiyor olabilir ki artık bütün e, akıllı cihazlar aslında kamera destekliyor. Ancak yine de de e, yazılımın uygulamanın stabilitesi için e, bence gerekli.
Has system factory, yani sistem durumunu e, belirttik ve burada e, kamera durumunu string olarak verdik ki e, bunu başka türlü nasıl verebilirsiniz? Bakalım. String, evet, şu şekilde de yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, yani manifest dosyasında tara e, manifest dosyası tarafında yazdığımız şu kısım gibi. Burada e, false durumunu kontrol ediyoruz veyahut da if e, true durumunda bu şekilde kontrol edebilirsiniz artık. Dolayısıyla <clears throat> buraya gerek yok. Else kısmına gerek yok. Ee, burada ne yaptık arkadaşlar? Ee, bir durum oluşturduk ki flash'ın açıp e, açık olup olmamasıyla ilgili olmamasıyla ilgili bir durum e, kontrolü ve e, burada e, evet, durum açık ise, yani kamera açık ise buna, pardon, flash açık ise buna e, true vermiştik burada ve bunu da bir if ile kontrol edip e, dolayısıyla diğer ayarları da diğer durumları da oluşturmuş olduk. Ben uygulamamı yeniden başlatıyorum ve bakalım. Ee, bu arada aslında ne yapmamız gerekiyor? Bir toast oluşturalım. Çünkü cihaz üzerinde olmadığı için ee, get application ne diyelim? Flash ee, kapatıldı. Aynı şekilde flash açıldı diyelim. Pardon, ben toast'la niye yapıyorum ki? Bunu neyle yapacaktım? Image view ile. Image view'un referansı image diyorum ve set image e, resource r ışık açık, pardon, ışık kapalı. Aynı şekilde şuraya verelim ve ışık açık. Tamam. Uygulamamı yeniliyorum ve emülatörüme bakıyorum. Evet, şimdi butona tıkladığımızda ışık açık olduğu ile ilgili bizim oluşturduğumuz image'ler çağıracak. Yani resimler çağrılacak. Çünkü gerçek bir cihaz üzerinde kontrol etmiyoruz. Evet, bakın ışık açık şu anda. Evet, ışık kapalı. Ben böyle <laughs> komik bir e, image oluşturdum. Yani bir görüntü oluşturdum. Ancak şu şekilde gördüğünüz gibi ışığı, flash'ı açıp kapatabilirsiniz. Yine burada verdiğimiz sabitle e, farklı bir sabit kullanarak dolayısıyla yine e, ışığın e, yanma şeklini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bununla ilgili söyleyeceklerim bu kadar ki hemen e, manifest dosyasında şunlara değinmeden de geçmeyeceğim. Bunlar olmasa uygulamanız hata verecek çünkü özellikle e, kameraya erişim ve flash'a erişimle ilgili bir izin almış oluyoruz e, bununla ilgili. E, ve e, tabii ki uygulamadan çıktıktan sonra, evet, bakın ışığı açık bırakıyorum. E, uygulamadan çıkıyorum. E, tekrar geliyorum. E, evet, burada varsayılan olarak biz bir e, image vermedik. Yani disable image verdik. Ancak e, kapalı olduğuna dair burada e, oluşturduğumuz aktivitenin onStop metodu eventi çalışmış oldu. Herkese iyi çalışmalar.